Evet. Ağlayan Çınar. Neresi? Bursa mı burası?
Bursa Uludağ.
Bursa Uludağ Ağlayan Çınar'dayız.
Evet.
Sülale bir masada toplandı.
Çok güzel.
Gezinin çok güzel bir günü. Değil mi?
Gezinin en güzel günü.
En güzel günü.
Bugünkü gibi hiç gezmedik.
Bu cümleyi Almanca olarak bir kur bakalım hala. Şöyle kibar.
Aa, schöne Zeit.
Ha.
Schöne Zeit von heute. Sehr gut. Ich freue mich, meine Familie zusammen sein.
Bir daha
Familie, aile, güzel.
Dankeschön.
Yakından olsun da bir daha söyle.
Enişte abi ne diyor bu be?
Also, schöne Zeit heute. Sehr.
Devam edelim.
Und dann, also ich freue mich, dass Uludağ, das ist für meine Cousin, zusammen sein.
Gülmekten o da konuşacağım.
Also schöner Tag war super.
Teşekkür ederiz.
Dankeschön.
Dankeschön. Evet. Evet.
Yarın Almanya'ya uçabiliriz.
Enişte <laughs> evet. Yarın Almanya'ya uçabiliriz tur için.
Olabilir.
Ben de size şey yaparım. Ne diyorlar şuna?
Olabilir. Olabilir.
Gut gut.
Rehberlik yaparım.
Evet Gülsüm Hanım. Sizdeyiz.
Evet Gülsüm Hanım.
Bugün kendini nasıl hissediyorsun?
İnanılmaz bol oksijenli bir yerlere götürdü bizi Ramazan.
Evet, şu anda Ağlayan Çınar'ın altındayız.
Ağlayan Çınar'ın altındayız.
Evet.
Baksana çok sevdiğim insanlarla oturuyorum. Keyfim yerinde.
Ha, tabii o önemli zaten. O önemli.
İnanılmaz keyifli, güzel.
Evet.
Vallahi.
Ersin kardeşim.
Hoş geldiniz, bereket getirdiniz. Bursa'ya güzellik getirdiniz.
Evet.
Enişte gelir ki halam
Ha.
Allah daha çok versin.
İzmit'ten bir kebabı varmış İzmit'in, onu getireceğim dedi ama galiba yolda düşürmüş poşetten.
Ha, evet. Bir dahaki gezide.
Bir dahaki sefere inşallah.
Bir dahaki sefere.
Fevzi abla.
Tamam. Ne kebabı kız?
İnşallah inşallah. Ben ne diyeyim?
Benim haberim yok.
Evet, sen nasıl bir geziydi?
Çok güzel.
Güzel bir gezi.
Süper.
Very good, very good.
Bugün kendini iyi hissediyorsun değil mi?
Çok iyi. Çok teşekkür ederim. Getirenden götürenden.
Senin böreklerin için de biz teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Akşamki ayranın bambaşka bir şeydi.
Ay afiyet olsun ablacığım.
Yemekler de güzeldi.
Ne demek?
<laughs> Ayranı bana özel yaptın ya.
Afiyet şeker olsun. Canım benim. Ay senin güzelliğin o.
Hay Allah razı olsun.
Senin güzelliğin.
Evet.
Hadi.
Kalkıyor muyuz?
Enişte
Ha.
Özlem.
bize gidiyoruz.
Tamam.
Hanım bir şeyler hazırlamış.
Bugün ne yiyeceğiz biz artık ya?
Bak şimdi. Namaz kılarız.
Tamam, namaz kılarsınız. Birer kahve içeriz.
Tamam.
Dinlenin, sohbet edeceğiz azıcık.
Yemek de yeriz. Yemek de sıkıntı değil. Hepsi hazır. En büyük hanımı da o şimdi izin aldık.
Hanım vallahi bizi görsün seni boşar, haberin olsun.
Kim?
Yo, çok ay öyle hizmet eder ki hanıma. Çok hizmet eder.
Sen hanımı gör, sen
Gülsüm.
Hanım çok hizmet eder
gör de bak.
Şunu şöyle tutsana.
vallahi bak.
Ben de bir görüneyim. Şuradan tutacaksın. Evet, şöyle.
Emin misin bizi
Ay
Ya şöyle dokun. Ha.
götürdüğünü?
Evet.
baksana çayını dediniz mi?
Beni görüyor musun?
Görüyorum enişte.
Şimdi enişte
Evet,
Ay sağ ol.
konuşacak.
Ağlayan Çınar'dayız.
Hep sen yaptın.
Süper.
Family dağılan.
Çok güzel bir gezi. Gezinin çok güzel bir günü bugün. Bu Ağlayan Çınar'a daha önce de gelmiştik ama fotoğraf çektik.
Teşekkür ederiz enişte.
Şurada oturduk gariban gariban. Kimse yok, sülale yok.
Vallahi bu masayı unutmayız artık değil mi?
Oradan sonra çektik gittik. Ama bugün Başka bir şeydi.
10 numara 5 yıldız diyorsun.
10 numara, 10 numara.
Teşekkür ederiz
İskender
Evet.
hepinize.
Kebapçı'daydık. Tarihi İskender Kebapçı'da kebap yedik.
İzmit, Adapazarı,
Evet.
Kuzenimize
ondan sonra
Daha sonra Uludağ'ı bir gezdik.
teşekkür ederiz.
Geyve, Burhaniye Köyü.
Uludağ'ın zirvesine kadar çıktık.
Herkese çok selam.
Evet.
Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ağlayan Çınar'a uğradık.
Evet, ağlayan Çınar'ı Allah
Ramazan Bey'e çok
Çok teşekkür
ağlatmasın.
teşekkür ediyorum. Çok çok
ederiz Ramazan'a.
Biz teşekkür
sağ ol.
Biz de hepinize
ederiz. Çok memnun olduk.
Allah razı olsun.
Çok
ayrı ayrı
Hepinizden valla.
sağ olun. Tekrar bekleriz.
Kuzenler güzel ağırladı bizi.
Zaman zaman tekrarlayalım.
teşekkür ederiz.
İnşallah.
2 yılda bir, 3 yılda bir.
İnşallah her zaman.
Sizi de
İnşallah.
İnşallah.
Vallahi her zaman
Söke'de bekliyorum.
İnşallah enişteciğim. Çok teşekkür.
başımız üstte yeriniz var yavrum.
Çok sağ ol.
Bak çek.
Benim adam bile çok ısındı.
Halam diyor ki başımın üstünde bak yerim var diyor.
Yeriniz var vallahi.
Nerede?
Her zaman.
Ben oraya binsem sen beni tutamazsın orada. Ben 100 kiloyum ben.
Nereye? Olsun, ben seni camın üstüne oturturum altına ben dururum.
Başının üstüne. Evet, camın üstünde ben duruyorum zaten.
Camın üstüne oturturum seni, ben aşağıda otururum böyle.
Allah.
Evet, ağlayan çınarın dalları uzamış gitmiş. Evet, şu dala bakalım.
Ay
Buradan yiyelim, öteden dolaşalım.
hadi. Hadi gelin.
Evet, ağlayan çınarın etrafını dolaşıyoruz. Evet, çay masamız.